Dağlar kadar fark var.
Kırmızılar dikkatini çekiyor mu oğlum? Şu an kırmızı algısı var da o yüzden.
967.
Arkadan çek.
Ya özel üretmiştim onları ben keçe el emeği hepsi.
Kadınlara mali kaynak yaratmak için yaptığımız ve sürdürdüğümüz projemiz olan üretici kadın standlarımızı bu sefer yılbaşı konseptiyle Sayapark Alışveriş Merkezi'nde açtık. 9 ve 15 Aralık tarihleri arasında sabah saat 10'dan akşam saat 10'a kadar üretici kadınlarımız yılbaşı özel ürettikleri ürünlerle birlikte Sayapark Alışveriş Merkezi'nde olacaklar. Kadın elinden üretimi desteklemek isteyen herkesi Sayapark Alışveriş Merkezi'nde kadınları desteklemeye bekliyoruz.
Kıymetli Başkanımız Vahap Seçer'in önderliğinde Her özel günde Kadınlar Günü, Anneler Günü, yılbaşı günlerinde kadın üretici standlarına yer vermek bizim için mutluluk verici. Bir hafta boyunca kadın üretici standlarımız Saya Park AVM'de olacak.
Yani bu standların en güzel tarafı da bu etkinliklerin evde haliyle daha az kişiye ulaşabiliyorken burada daha çok insana hitap edip daha çok bir kitleye ulaşabiliyoruz. Bunun için çok avantajlı, çok güzel bir duygu. Herkesi standlarımıza bekliyoruz, bekleriz.
Saya Park Alışveriş Merkezi ve Büyükşehir Belediye'mizin bize sunduğu imkanlarla burada standımızı açtık. İlk defa kadın üretici standında yer alıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok da sabırsızlanıyorum insanlarla bu iletişimi kurup satış yapmak için. Sosyal medya üzerinden satış yapıyorum. Evde üretim yapıyorum. Tabii ki çok güzel, çok daha büyük çapta insanlara ulaşmak için çok kıymetli böyle bir avantaja sahip olmak. Kesinlikle sosyal anlamda çok güzel adımlar atan ve vatandaşlarına, kadınlarına çok değer veren bir belediye. Bu sunmuş olduğu fırsatlar vatandaşlar için çok çok kıymetli. Kesinlikle böyle bir imkan ben evde oturduğum yerde bulamayabilirdim. Ama belediyemiz sağ olsun alışveriş merkezimizin desteğiyle de böyle bir imkan sundular bize. Onların sayesinde daha çok tanıyacağız ve daha çok satış yapacağız inşallah.
Hani bir baktın mı geçemiyorsun zaten, hepsini alayım. Hatta sahilde de böyle bir şey yapmışlar. Oraya da uğradık hep beraber ailecek. Çok beğendik. Kendi yaptıklarını satıp kendilerinin kendi el emekleriyle kazanması çok güzel bir şey.